Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Çok pratik bir çikolatalı pasta tarifim var size. Malzeme listemiz açıklamalar bölümünde mevcut. Öncelikle kuru malzememizi karıştıralım. bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı kakao, bir su bardağı artı iki yemek kaşığı unumuzu kasemize alıyoruz. Toplamda yüz kırk gram un oluyor ve bir fiske de tuz ilave ediyoruz. bir paket karbonat, yarım paket de kabartma tozu koyalım. Kuru malzememizi güzelce karıştıralım. Çok pratik, kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir pasta tarifi bu. Kuru malzememiz karıştıktan sonra şimdi sıvı malzememizi ayrı bir kapta karıştırmaya başlayalım. Öncelikle yarım su bardağı sütümüzü kasemize alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyoruz. Zeytinyağı kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir sıvı yağ kullanabilirsiniz. Bir yumurtamız var ve bir paket vanilya koyuyoruz. Sıvı malzememizi karıştıralım. Güzelce karıştıktan sonra şimdi buna kuru malzememizi ilave ediyoruz. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpalım. Kekin dokusu ıslak bir kek oluyor. Ayrıca ıslatmıyoruz. Çok lezzetli bir tarif bu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Şimdi yarım su bardağı kaynar su ilave edeceğiz. Siz isterseniz bu kaynar suya bir tatlı kaşığı kadar çözülebilir granül kahve ilave edebilirsiniz. Ben koydum, koymak zorunda değilsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Bu yarım su bardağı kaynar suyumuzu yavaş yavaş kekimize ilave edip çırpmaya başlıyoruz. Kek harcımız hazır. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum size. Klasik kek kıvamından daha sıvı, oldukça sıvı bir harcımız var. Şu şekilde. Bu sizi yanıltmasın.
yirmi üç santim yuvarlak kalıba koydum ben. İsterseniz yirmiye yirmi kare borcamda kullanabilirsiniz. yüz altmış derecede önceden ısıtılmış fırında otuz beş kırk dakika kadar pişiriyoruz. Kürdan testi yapıp kontrol edebilirsiniz. Kekimiz pişerken çikolata sosunu hazırlayalım. Bir su bardağı çikolatamız var. Parça çikolata, pul çikolata herhangi birini kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı sıvı krema kullanıyoruz. Yine içine iki tatlı kaşığı limon suyu koyalım. Çikolata sosumuzu ocağa alıp çikolatalar eriyene kadar ısıtıyoruz. Kaynatmıyoruz. Daha sonra çikolata sosumuzu soğumaya bırakıyoruz. Kekimiz pişti ve tamamen soğudu. Çikolata sosumuz da soğuk olacak. İkisi de soğuk bir şekilde. Üzerine çikolata sosumuzu döküyoruz. Tamamını dökebilirsiniz. Ben hepsini koymadım. Servis yaparken de kullanmak için. İç dokusu ıslak, harika bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Üzerinde istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Parça çikolata koyabilirsiniz veya çikolata rendeleyebilirsiniz veya benim gibi fıstıkla süsleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Dokusunu da göstermek istiyorum size şu şekilde. Oldukça sıvı olmasına rağmen gayet güzel bir şekilde kabardı. İçi gayet pişkin ve hafif ıslak bir dokusu var. Kakaolu olduğu için şu an tam olarak görünmeyebilir. Hafif nemli bir kek oluyor. Tadı da gerçekten çok lezzetli. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.